Arkadaşlar şu anda çikolata sosumuzu yapıyoruz.
Bir buçuk, bir, bir buçuk bardak
Bir, bir bardak artı bir buçuk bardak sütümüzü koyuyoruz.
süt. Çikolata sosunun yarısını koyacağım.
Çikolata sosunun yarısını
Bunu çünkü iki seferde kullanıyorum.
şimdi çırpacağız. Kısık ateşte.
Şimdi sosumuzu pişireceğiz.
Evde pudingi olmayanlar çikolata sosla da yapabilirler. Puding de de yapılır. İsteğe bağlı.
Ama çikolata sosuyla daha güzel olur.
Daha güzel olur tabii.
Şimdi sosumuz pişerken bisküvimizi dizelim. Gel.
Şöyle
Bir sıra dikdörtgen borcamımıza, büyük dikdörtgen borcamımıza
diziyoruz. Çok kolay bir tarif arkadaşlar.
çocukların çok seviyor.
Çocukların çok sevdiği bir tarif. Doğum günlerinde de yapılabilir. Şimdi üstüne tavuk göğsü bu sosumuzu yaptığımız, önceden hazırladığımız sosumuzu dökeceğiz.
Yalnız dökerken böyle kaşık kaşık dökeceğiz. Yoksa bisküviler kalkmasın diye kaşık kaşık böyle dökeceğiz.
Evet, formülümüz o.
Bu krema ölçüsüyle kremamız çok güzel oldu. Şey olunca da.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu biraz şöyle düzleştireceğiz. Bisküvilerimizi eritecek çünkü sıcak olduğu için içerisinde.
Tamam, şöyle bir sallayalım. Düzgün olsun. Tamam. Şimdi de
Bir yandan da çikolata sosumuz burada oluyor. Onu da üstüne dökeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar son aşamamızda çikolata sosumuzu döküyoruz. Yediriyoruz iyice. Şöyle çekeyim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam elde ettik. Üstüne iyice yediriyoruz. Üstüne de arkadaşlar şöyle bir sallayalım.
şöyle bir sallayalım.
Kenarlarına iyice yedirilsin. Şöyle. Açtım açtım ben sana aşkım, açtım.
Şimdi de üzerine biraz soğuyunca koymak lazım ama biz şimdi koyuyoruz.
Üzerine de Hindistan cevizi serpiyoruz.
Şimdi üstüne mum şey yapıp çocuklarımıza üfleteceğiz.